Yakında da ağzının orta yerine çarpar diye şey yapıyorum.
Bir de teknik konuşuyor hocam.
Evet ve evet merak edenler var Twitter'da. Evet, gecenin sonunda Sefa Gamze Karaman'ı isteyecek. <laughs> Yani çünkü öyle duruyor şimdi. Peki Gamze, yani bir güzellik kraliçesine sorulabilecek en berbat soruyla çıkıyorum karşına. Estetik var mı?
Evet var burnumda. Ama yarışmadan sonra oldu.
Verilebilecek en samimi yanıtı da verdim.
Aynı zamanda.
Yarışmadan sonra oldu.
Hı.
Ötekisi daha iyiymiş ki hani seni birinciliğe taşımış, dünya ikinciliğe taşımış. Niye böyle yaptın?
Bilmem, içimden geldi, öyle olmasını istedim.
Hı hı.
Ve hiç de pişman değilim. Gayet seviyorum yeni burnumu.
Pişman değilim.
Ve çok uzun seneler önce yaptırdım zaten hani.
Pişman değilim, ben yaptım onu. Öyle mi? Yani ben yine de bir sorayım dedim de şurada alnında bir bıçak yarası görüyorum sanki.
Evet. Hı, var var. Evet, onları da aslında burnumu yaparken alabileceklerini söylediler.
Ne yarası onlar?
Onlar küçük kız kardeşimin Burcu'nun tırnak izleri.
Küçük kız kardeşim Burcu hani ormanda kaç kaplan gücündeydi?
Hayır, o da... <laughs>
Kurban olayım onun.
O öyle bir kızdı.
Ona tırnak demiyoruz biz, pençe deriz ona.
Aslında 2 yaş var aramızda, çok da yaş farkı yok.
Ama yani seni pençeli <laughs> kaç senelik izler onlar?
Evet evet öyle o. O Türkiye fiziki haritası diyorum ben.
Yok yani
<laughs> Küçükler bilmiyorum.
Bildiğin yırtmış abi ya, bakar mısın?
kaç ya hani o tırnak izi değil bildiğin hani abla diye.
Hı hı. Ama onları da seviyorum. Daha karakteristik oluyor bence.
Ya handbolcular biraz sert olur. Oraya da geleceğim. Gerçekten sert mi? Şu ana kadar manşetlere bir bakalım. Televizyonunu yeni açmış herkes için CNN Türk'te burada laf çoktayız ve burada hakikaten laf çoktu bu akşam ve devam ediyor laf çok olmaya. Haydar Dümen yeni kitabımda insanlık kavramı çok değişiyor diyor ve hakikaten bizde de büyük bir soru işareti yarattı kafamızda ve çok yakında geliyor. Aşk çok mantıksız bir duygu. Aşkı bilmiyorum ki bir bulsam diyor Gamze Karaman. Ona belki de bu gece aşkı bulduracağız. Hemen yan tarafında oturuyor olabilir. <laughs> Sefa Doğanay diyor ki taklitlerimi bir bütün olarak çıkarmayı severim. Dizilerden sağlam karakter çıkmıyor taklit için. Yapamıyorum, edemiyorum diyor. Biz de onu seviyoruz tüm bu samimiyetiyle. Cem Kılıç bizim sektörde gerginlik yok diyen yalan söylüyor. Sette kırıcı olabiliyorum ama gönül alırım diyor. Kimleri izliyorsun Cem? Yani kimleri izlerdin mesela? Hani sinemada eskiden bir sinemaya giderdik. Muhtemelen senle aynı yaştayız ya da sen benden 3-4 yaş büyüksün. Neleri?
Ya biz <laughs> tabii büyüğüm yani. Kaç, 3-4 mü?
3-4 yaş.
<laughs> Kimleri?
Kimleri izlerdin? Yani bir idolün var mıydı?
Ya biz Tom Cruise, Brad Pitt dönemi, o kokteyl işte Tom Cruise şişeyi çevirirdi, herkes barmen olmak isterdi falan.
Evet ya o.
Adam uçak kullanırdı, biz pilot olmak isterdik. Ya o dönemin kısıtlı sinemasının aslında çocuklarıyız. Şimdi izlemeye pek vaktim yok açıkçası, hakikaten yok yani. Ama kimleri izliyorum? Türklerden... Ya ben festival filmi kafası bir adamım aslında.
Anladım yani festival konuyu.
Bir kaşık suda fırtına koptuğu zaman ben mutlu oluyorum.
Hı hı.
Büyük olaylar, mesela Hollywood sineması çok hoşlanmıyorum o yüzden. Mesela Titanic'i izlemedim yani en çok gişe yapan filmi ben izlemedim. Evime izlemem ki, yine izlemem.
Abi televizyonda verdiler 7 tekrar. Yani bir an sevmem diyorsun.
18 tekrar da verse izlemem. Çünkü yani orada paranın gücü orada.
Hı.
Ben zekanın gücünü seviyorum. O yüzden festival filmi, mesela festival haftalarını pek kaçırmamaya çalışıyorum mümkün olduğunca.
Kendi oyunculuğunu nasıl buluyorsun?
Ben kendimi hiç beğenmiyorum ben kendimi yani.
Sinemada da varsın çünkü.
Hakikaten mi?
Tabii ki.
Ne yaptın ya kendine?
Ben rezil bir adam. Ben kalkabilir miyim ya?
Ya gidebilirsin.
Hadi.
Ben de kapatalım artık yani ya.
Hadi Gamze gel. <laughs>
Buradan yapabilecek bir şey. Hadi Gamze gelle gidiyorsun yani.
Ne yapayım yani?
Beni öksüz bıraktınız.
<laughs> Sefa'yı mı alıp gideyim
Tek başına.
Ben burada
ya?
Sefai.
küçük Emrah gibi kaldım.
Ya.
Benim hiç pampişim olmadı abi.
<laughs> Peki yani Gönül Yazar tüm bu konuşulanları anlamaya çalışsaydı nasıl anlatırdı?
Değil mi?
Mesela Cem'e nasıl davranırdı Gönül Yazar burada olsaydı?
Ayol samimi davrandırdım, böyle ayrı gayrı mı oturdum ayol? Kızı atardım bu tarafa, ben senden daha gencim ayol. Yırtarım ayol seni vallahi.
Diye diyebilirdi.
Alnına iki tane de
Böyle.
Bir iki tane de ben öbür tarafa açardım vallahi diye.
iki pençe. Peki Bülent Hanım olsaydı elbette ki ağırlaştırılmış bir yayın yapacaktık. Hoş geldiniz.
Ay. Tabii ağır olurduk. Haliyle işimizi layıkı veçiyle icra etmeye çalışırdık. Tabii evladım Mesut'cum, kurban olurum annem. Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Tabii.
Gamze Hanım nasıl buluyorsunuz Bülent Hanım?
O da güzel ama biraz cılız yani. Şimdi doğruya doğru sahneye yakışmaz. Ben çok sevmem böyle zayıf kadını. Böyle biraz balık etli olacak ki sahnede böyle çıktığı vakit dünya sallanacak değil mi? Ama çok güzel, dünya güzeli, helal olsun. Canım. Dünya güzeli, dünya ikincisi. Tabii.
Doğru çıktınız.
Doğru yani, dünya güzeli, yalan söylemiyorum biliyorsunuz.
Doğru.
Tabii.
Siz asla asla yalan söylemezsiniz.
Asla, tabii hiç sevmem.
Hakikaten. Bir ilişkiniz var mı Bülent Hanım?
Ay şimdi öyle konulara girmeyelim annem. Ben utanırım çok tabii. Boğazım kurudu, bir su içeyim ben.
Ya vallahi. Enfes enfes bunlara devam edelim bir şekilde. Peki sevgili hocam, size gelen mektupları yani direkt adresinize mi geliyor onlar?
Hayır, gazeteye geliyor.
Gazetenin içinde bir tane kocaman bir kutu var.
Evet.
Bilmeyenler için Posta Gazetesi'ni anlatayım yazarı olduğum için. Bildiğiniz böyle hani 2 metreküplük bir şey var, kutu var ve camdan bir kutu bu. Ve bunun içinde binlerce zarf var. Bir gün ilk geldiğimde sordum ya bu zarflar kim, ne? Yani kim? Mektup abi onlar. Kime geliyor? Haydar Hoca'ya. Ve hakikaten de bir gün tanık oldum sizin telefonda yazdırdığınıza. Ya hiç böyle çalışmadığınız yerden gelen bir soru oldu mu?
Şimdi bu başka bir yetenek, sentez yeteneği bir bakıma. Yani bilmediğiniz bir konuyu yan bilgilerine, yan eğitimler onu inşa edebiliyorsunuz. Yani o temelde artık yılların içerisinde 50 yıldır hemen hemen. Bir de o nöroloji ve psikiyatriyi bilmek çok önemli. Ve biraz da şanssızlıktır insanların. Hem büyük şanstır hem büyük. Yani insanın birden ruhunu okuyuvermek, yani onu görmek ve onu bilmezseniz pek kolay da kitap falan yazmak kolay değil. Yani insan ruhunu çok iyi bilmek gerekiyor. O mektupların bir esprisini söyleyeyim size. Yazmaya başladığım Hafta. Medya Tava'dan konuşuyorum. Gazete bir haftada 69 bin tiraj aldı. Bir haftada 69 bin. 2005 yılının Şubat ayını açar hangi vatandaş isterse internette. Ve internet deyince benim hemen şimdi onu söylemek zorundayım. 15 yıldır internetim yoktu. Benim adıma 5-6 kişi internet açmış. Benim adımı kullanarak Haydar Dümencilik oynamış. <laughs> Tavsiyelerde bulunmuşlar, önerilerde bulunmuşlar.
Eyvah eyvah ya.
Şimdi ben bir yıldır haydardümen.com.tr'm var.
Ha.
Orada da gerek bu bölümü gerek ayrıntılar bir hayli geniş kapsamlı.
Peki çakma Haydar Dümenlerin şeyleri nasılmış?
Artık onlar orada dokunmadım.
Hayır, önerileri iyi miymiş yani? Hani bilimsel mi?
Yani dokunmadım onlara ki ne yapan yapsın artık bu da benim büyüklüğümün bir armağanı olsun onlara.
Elbette ki.
Bu şeyde gelen mektupların bir ayın sonunda
Hı.
98 bin tiraja çıktı Posta Gazetesi.
Ya peki hocam, yani sizinle dalga geçildiğini düşünüyor musunuz?
Şimdi Mesut'cuğum bir dakika onu geleceğim.
Hı.
Şimdi düşünebiliyor musunuz ki bugün birçok gazeteler 50 bin sattığı zaman satıyoruz diyorlar. Nasıl bir iştir ki bu? Ve kendim ben yani bu değerde de çok özür dilerim görmüyorum yani. Nasıl oluyor bu iş? Ama ekilen tohumlar bu. 50 yıldır tohum ekiyorsunuz.
Evet.
Bir takım çınar, bir takım selvi ağaçları, bir takım meyve ağaçları ve çiçekler ekiyor. Ve bugün birdenbire orman çıkıveriyor karşınıza. Ben şimdi bu ormanı görüyorum. Bir haftada 69 bin tiraj ya da bir ayda 98 bin tiraj şu demektir. Birçok gazeteleri karşınıza hedef alırsınız.
Tabii sevilmeyen adam olursunuz.
Birçok yani ha.
Bu çok nettir yani.
Şimdi onun için ortada dönen bir takım şeyler benimle de ilgili değil, bu sevilmeyen adamın kompozisyonuyla ilgili.
Sevilmeyen adam